Konuşmamız lazım.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Konu Zeynep. Gerisi teferruat diyorsan konuşacağız. Dündar Göreli. Onu tanıdığını biliyorum. Hatta ondan korkacak kadar tanıyorsun.
O beni tanımaz ama ben onu çok iyi bilirim.
Dünyanın en berbat ikinci babası olmanı unutacağım bir süre. En azından şu belayı başımızdan atana kadar. Yürüyelim biraz. Yani bu dünyada konuşmak için ayağına geleceğim en son kişisin aslında, biliyor musun? Ama işte büyük konuşmamak gerekiyor.
Dert o kadar büyük yani ha?
Ali Fuat'ın bir kızı olduğunu ve yaşadığını biliyorlar.
Nasıl, nasıl yani? Bir dakika, bir dakika. Zeynep'in varlığından haberleri var mı peki?
Ya Zeynep olarak değil, Salkım Göreli'yi aradıklarına göre bence bilmiyorlar. Ama ne kadar yaklaştılar bilmiyorum tabii.
Sence Zeynep reddi miras yapsa tehlike ortadan kalkar mı?
Ya yok, o benim en son yapacağım şey. Ben şu an riske girmem.
Tabii ben de öyle. Baksana sen. Zeynep'ten tamamen vazgeçmişken onun için neden böyle endişeleniyorsun?
Benim Zeynep'ten vazgeçtiğimi söyleyen kim ya? Neyse sen şimdi boş ver bu konuları. Şu Dündar'ı anlat bana. Bu nasıl biri? Ve nasıl bir manyak ki senin gibi eski polisin aklını bile alabiliyor böyle. Bak iyi düşün. İyi düşün, cevap ver bana. Benim bunlara sağlam bir şeyle gitmem lazım. Alo.
Saat dörtte şantiyeye gel. Babamla seni bekliyor olacağız. Salkım meselesini konuşacağız.
Tamam sen konum at. Ben gelirim.
Tamam.
Bak bu adam hakkında bildiğin ne varsa anlatman lazım bana. En azından oyalamam için bir şey ver bana ya.
Dündar.
Dündar Salkım Göreli'yi bulmadıkça durmaz. Aynı pitbull gibidir. Böyle dişlerini geçirir bırakmaz.
Ya ben bildiklerini anlat diyorum, sen maval okuyorsun bana hala.
Yeter. Saygısızlık etme, karşında çocuk yok senin, tamam mı? Yeter Halil. Önce şu sinirini bir dindir, olur mu? Bak bu işi yaparken en küçük bir hata yapma şansımız bile yok. Madem birlikte çözeceğiz bu işi, bana saygı göstermesini öğreneceksin.
Bir dakika, bir dakika, bu işi birlikte çözeceğiz diye bir şey demedim ben sana. Sen bana bildiklerini anlatacağım, ben tek başıma halledeceğim.
Halil akıllı ol. Dündar bildiğini o öteki adamlara benzemez. Şeytanın en büyük hilesini kullanmakta o kadar hünerlidir ki. Önce kötü olmadığına inandırır insanı. Sıradan ve zararsız olduğunu o kadar güzel oynar ki sen onunla baş edemezsin.
Ben baş ederim. Sen söyle.
Bana ihtiyacın var Halil. Benim emekli bir başkomiser olduğumu unutma. Bak, Dündar oyalandığını hissederse şüphesi artar. Madem Salkım Göreli'yi o kadar çok istiyor, ona istediğini vereceğiz.
Ne diyorsun sen ya? Anlamadım.
Önemli olan bir şeyin yalan olması değil delikanlı. İnandırma. Sen de gördün, en küçük bir krizi nasıl fırsata döndürdüm. Zeynep'e söylediklerim ortada.
Yalanlarınla övünme istersen.
Övünmüyorum Halil, övünmüyorum. Ne kadar maharetli olduğumu söylüyorum sadece.
Alo Caner, neredesin?
Müvekkilime gidiyordum. Buyurun Armağan Hanım.
Hı, Cem geç gelecek de Zeynep de yok. Ee, hani bir uğrayabilir misin diyecektim.
Tamam, size yakınım zaten, geliyorum.
Tamam. Ya akşam yüzümüze gözümüze bulaştırdık. Hani hem bir hasar kontrolü yaparız. Görüşürüz.
Halil, öfkeni kontrol edemiyorsun. Tek başına olursan patlarsın. O yüzden birlikte hareket etmemiz gerek. En ufak bir riski bile göze alamayız.
İyi tamam. Tamam ama bak, sana olan nefretim benim hep baki kalacak. Haberin olsun, tamam mı? Biz şu an sadece Zeynep'in başından bu belayı def etmeye çalışan, ortak çalışan iki düşmanız. O kadar.
Senin bu küstahlığını ne yapacağız peki ha? Bak biraz daha.
Biraz daha ne? Ne söyle, devam et.
Kavgayı sonraya bırakalım.
Olur, uyar bana.
Sana kavga her zaman uyar zaten.
E sana da yalan çok uyar maşallah. Yani Dündar gibi bir şeytana ancak senin gibi biri külahını ters giydirebilir.
Halletmemiz gereken o kadar çok detay var ki. Kavga en son.
Aynen. Zaten ben daha Yılmaz'ın canını okuyacağım. Sen de enerjimi harcayamam şu an. Ha bak unutmadan bir mesele daha var.
Neymiş o?
Şu Caner var ya. Bak Zeynep'e falan yakın olmayacak bu herif ha. Olursa o zaman ben karışmam.
Karışma zaten.
Ya karışma marışma diyorsun da bir dinle beni. Bir dinle ya. Bak bu ruh hastası var ya, adam falan değil ha.
Biliyorum seninle aynı fikirdeyim.
Ya ne benimle aynı fikirdesin, bir dur.
Efendim?
Sen benimle aynı fikirde misin? Doğru mu anladım?
Ne yapacağız senin bu öfkeni Halil? Hem de bu kadar incelikli bir iş yaparken ne yapacağız?
Ya tamam tamam bir dur dur. Dur benim öfkeme sarma şimdi. Sen benimle aynı fikirdesin değil mi? Ben doğru anladım.
Evet. Caner'in kızıma yakın olmasından ben de rahatsızım.
Aa bak güzel. Güzel. Yani yakın olması değil, senin böyle düşünmen güzel.
Sevimsiz, çıkarcı, yalancı ve daha bir sürü şey. Caner'in meselesi Zeynep değil zaten. Sensin. Yani artık nasıl bir aşağılık kompleksine sahipse ya da bir zamanlar sen ona ne yaptıysan tamamen senden intikam almak derdinde.
Ha bu arada onun kolunu falan da ben kırmadım ha. Bayağı gözümün önünde kendine vurdu herif.
Tahmin edebiliyorum.
Ee, peki kızınızı bu Halil hastalığından nasıl kurtaracağız?
E, birlikte hareket ederek tabii.
Bana sorarsınız öncelikle akşamki meseleyi çözmemiz gerekir.
Nasıl?
Yani Halil'in olduğu restorana özellikle gitme fikri sizden çıkmış olsa mesela. Hem bu Halil'e olan tavrınızla da örtüşür. Siz bilirsiniz yine ama.
Yani ben kızımın iyiliği için her şeyi yaparım. Hani dün gece ben Zeynep'i tanıyamadım. Halil o kadar kötülük yaptı. Bizimki yine onun gözünün içine bakıyor. Yani bu hastalık değil de ne?
Ben ayarlamaları yapacağım. Sen de anlattığım şekilde konuşacaksın Dündar'la. Tamam mı?
İyi iyi tamam merak etme.
Bak Halil. Bak sakin kalman çok önemli, tamam mı? Sakin olacaksın.
Ya bak ben senden ne kadar uzak kalırsam o kadar sakin olurum. Tamam. Sen şimdi bana böyle babacan tavırlarla falan yaklaşıyorsun ya. Ben yemem ha bunları. Ben şu an bayağı şeytanla işbirliği yapıyorum.
Sen gerçekten adam olmazsın Halil.